Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki arkadaş üç Aralık'ı bekleyin. üç Aralık'ta öyle şeyler olacak ki ortalık yer yerinden oynayacak. Aynen üç Aralık iki, dört, altı. altı tane de ok gösterdi bize. Şimdi üç Aralık'ta ne olacak? Biz bu altı oku görünce az buçuk tahmin ettik onu. Yani bize doğru yürüyen bir şey var bize. Bize doğru bir şey geliyor. O altı oku bir tarafımıza bizim saplayacaklar. Ben onu bir hissettim ve iyi olan her şeyde seninle rekabet etmeye geliyoruz dedi. altı tane de okla beraber yola girdi. Eyvallah. Ardından bir Türkiye Yüzyılı programı yapıldı ve programda da Türkiye bunu hak ediyor, İkinci yüzyıla çağrı diye bir manifesto. Tabii biri birisiyle el sıkışmamış, öbürü öbürünün suratına bakmamış, efendime söyleyeyim salona gazeteciler alınmamış, merdivene. Bunlar işin organizasyondaki fasafisoları. Ondan sonra Amerika'dan bir adamı canlı yayına bağladılar. İşin garip tarafı canlı yayına bağladıkları adam İngilizce konuşuyor. Bir verir misin onu üç numarayı? Abi böyle Jeremy, Jeremy'yi getirememişler. Jeremy Amerika'dan, bizim Rifkin, Rifkin Amerika'dan online Zoom toplantısıyla bağlanmış. Şimdi buradaki sıkıntılı şey şurası. Salonda, salonun yüzde doksanı İngilizce bilmiyor. Ve konuşma İngilizce. Salonda bunun çevirisi için kulaklıkla dağıtmamışlar. Çeviri de yapılmıyor. Millet, Jeremy başladı konuşmaya. Millet aldı eline telefonu. Benim en çok dikkatimi çeken ne biliyor musun? Kulaklık kendisinde olmasına rağmen kulaklık olmadan Jeremy'yi dinlemeye çalışan Ekrem İmamoğlu. Şimdi bizim Ekrem Başkan biliyorsunuz İngilizce işletme mezunu ve ısrarla kendisi hani ben kulaklığa gerek olmadan bu Jeremy'yi dinleyebilirim demeye çalışıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım, canım benim, on altı milyonu kucaklayan başkanım, gerek yok. Şu ülkede senin İngilizce bilmediğini bir tek sen bilmiyorsun. Onun haricinde herkes senin İngilizce bilmediğini biliyor. Bak İngilizce değil ha, İngilizce. İngilizce bilmiyorsun başkanım, zorlama. Bak Abdurrahman Uzun, ben İngilizce bilmiyorum. Oh, hiçbir mesuliyetim kalmadı. Niye? Söylüyorum abi, ben İngilizce bilmiyorum. Daha hiç kimse bu konuda bana hiçbir şey söyleyemez. Başkan bunu sen de söyle, rahat et. Bilmiyorsun ama bilmediğini de bilmiyorsun. Salonda adam İngilizce konuşuyor. Kulaklık mulaklık dağıtılmıyor. Buraların hepsini geçtik. Şimdi size Kemal Kılıçdaroğlu ikinci yüzyıla çağrı program. Bununla alakalı biraz içeriğine konuşacağım ama ilk başta şunu söyleyeyim. Ya arkadaş, AK Parti ve Cumhurbaşkanımız bir Türkiye yüzyılı vizyonu açıkladı. Sonrasında da işte yaklaşık bir, bir buçuk iki ay sonra da Cumhuriyet Halk Partisi açıkladı. Tamam. Şimdi ikisinin paylaşımını önünüze koymak istiyorum. Birisi diyor ki biz Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisiyiz ve biz Atatürkçüyüz. Biz tam bağımsız Türkiye ve manda himayesini kabul etmiyoruz diyen bir Cumhuriyet Halk Partisi. Bir tarafta da biz bu memleketin evlatlarıyız. Biz bu memleketin sahibi değiliz. Biz bu toprakların, bu memleketin emanetçileriyiz. Dün babalarımızdan, dedelerimizden aldık bu toprakları. Yarın Allah nasip kısmet ederse iyi bir şekilde üstüne de bir şeyler koyarak bunu biz çocuklarımıza teslim edeceğiz diyen ve kendini devletten, milletten, ülkeden üstün görmeyen iki taraf. Şimdi bu ikisini bir kıyaslayalım. Görseli şu. Soldaki program Türkiye Yüzyılı Vizyonu ve ekranda Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Ay Yıldızlı bayrağımız ve bütün hikaye bu toprakların değerleri üzerine, kuruluş değerleri üzerinden beri gelen bir tablo. Çünkü o programı takip ettim. Abi ikinci de kendisini manda ve himaye kabul etmeyeceğini söyleyip Cumhuriyet'in askeri olarak, Mustafa Kemal'in askeri olarak gören Cumhuriyet Halk Partisi'nin vizyon programı. Vizyonu kim sunuyor? Jeremy Rifkin. Kim o? Amerikalı ve Soros Vakfı tarafından ciddi şekilde desteklenen, Amerika'da Merkel'in ayağını yan bastıran, hatırlıyorsun değil mi Mesut? Bu Merkel'in danışmanı iken Merkel'e yenilebilir enerji, iklime uygun enerji deyip bütün kömür madenlerini, her şeyi kapatıp enerjiyi tamamen Rusya'ya bağlantılı kalmasını, çünkü kendisinde doğalgaz yok, petrol yok Almanya'nın. Bu sefer dışarıdan onları aldırıp dışa bağımlılığını Almanya'nın perçinleyen bir kişi bu adam. Ve ne diyor bize biliyor musun? Biz diyor, manşeti de farklı attılar. Manşette de şu vardı. Biz Amerika'dan gelip Türkiye'ye yeni bir ekonomi ve gelişmişlik rotası çizeceğiz dedi. Konuşmayı sonuna kadar oturup değerlendirebiliriz ama oralarda değiliz. Ben sadece size bir iki noktayı tespit etmenizi isteyeceğim. Ondan sonra istediğimiz gibi gidebiliriz orada. Ha şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu konuşmada işte dünya, beni bekle dünya, senle hesaplaşmaya geliyorum falan filan. Ne diyeyim burada? Ne denir buna? Yani Kemal Kılıçdaroğlu, hani Tayyip Erdoğan dünya beşten büyüktür, dünya liderleriyle. Abi dünya, senle hesaplaşmaya geliyorum. Bakacağım bundan sonra Türkiye'yi sen böyle kullanabileceksin mi, edebileceksin mi? Gagara guguru, gagara guguru. E sonuç heyecan, misyon, vizyon. Al sana heyecan. Yılmaz Özdil atmış, yapıştırmış tweet'i. Onu da konuşacağız Yılmaz Özdil'i. Sonradan çok patinaj yaptı. Yılmaz Özdil diyor ki heyecan verici bir tablo oldu. Ya bunların var ya, daha kendi aralarında bir tutarsızlık var bunlarda. Herkes birbirinin ayağını kaydırıyor. Bildiğim var ya, sarayda da yaşamıyorlar ama normal günlük hayatlarında saray entrikaları var. Hani e, bahçıvan şey muhabbeti var. Kim kimle ne yapıyor, kim kimle taraf, kim kimle birlikte, kim kime karşı bilmiyoruz abi. Yılmaz Özdil bunu yazdı ya. Yılmaz Özdil. Ha ondan sonra açıklama yaptılar. Dediler ki Sayın Kemal Bey'in eşi Covid rahatsızıymış. Covid rahatsızı o rahatsızlıktan dolayı. Abi eğer Covid problemi varsa böyle bir toplantıya niye geliyor? Onu da sormak lazım. Ama yani hanımefendi uyuyordur. Biz bir şey diyemeyiz ona.
Sağlık problemi olabilir. Olabilir. İnsanın uykuya dalması için sekiz on tane sebebi vardır. Ya mesela çok yaşlı olursunuz. Hani ulu orta yerlerde uyursunuz. Yani bu yaşlılığın getirdiği. Aynı, çünkü bizde şöyle söylenir. Yaşlılar aynı çocuklar gibidir. Yani yaş ilerledikçe insan çocuklaşır. Nasıl çocuk mesela bir yere gidersin, böyle en hararetli bir pikniğe gidersin. Böyle tam herkesin oyun oynadığı bir vakitte bakarsın ki çocuk küt diye uyumuş. Hani yaşlı da aynıdır. Mesela geçen Temel Karamollaoğlu Cumhuriyet Halk Partisi ile bir şey açıklıyorlar diye bunlar bir ne?
Anayasa. Anayasa.
Anayasa, güçlendirilmiş parlamenter sistem muhabbeti vardı. Şimdi mesela o fotoğrafta bir baktık ki o Temel amca kafayı vurmuş uyuyor. Abi bir bakıyorsun geçen Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi kürsüde uyuyor. E şimdi Selvi Hanım uyuyor. Herkes uyuyor. Abi ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz bilmiyorum ama yediğiniz içtiğiniz şeyler sizde uyku yapıyor. Bir dikkat edin ona. Uyku yapıyor sizde. Ve burada da Yılmaz Özdil heyecan verici bir toplantı oldu. Bir de bu fotoğrafı koydu. Şimdi biz bu fotoğraf Bu fotoğrafı gördüğümüz zaman Yılmaz Özdil'in paylaşımını Mesut, biz ne çıkarıyoruz burada? Yılmaz Özdil yürüyor Kemal Kılıçdaroğlu'na, değil mi? Yani bu buradaki mantık o. Devam edelim onu. Ee, Ekrem İmamoğlu, ha Eren Erdem yazmış bir. Halsizlik sebebiyle serum alarak toplantıya katılan bu buluşmayı kaçırmamak adına yoğun halsizliğe rağmen hastanelerden de light, sanki atomu parçalıyorsunuz. Getirmişsiniz şeyden, Amerika'dan bir tane adam bıdı bıdı konuşuyor. Onu da getirememişsiniz, onu online Zoom üzerinden şeyini yapıyor. İşte öyle bir hani herhalde hani e, Selvi Hanım, Selvi değil mi hanımefendinin ismi? Selvi hanımefendi yani sanki böyle atomu parçalayacak. Bunu kaçırmamam lazım. Yok, bu toplantıya gitsen de bir şey yok, gelsen de bir şey yok. Ne bileyim. Neyse, Eren Erdem de bu işi toparlama işini de ona vermişler zaten. Ekrem İmamoğlu programdan sonra hemen çıktı ve sloganı yapıştırdı. Halkın sesi hakkın sesidir. Mustafa Kemal Atatürk. beş bin sekiz yüz on altıyı niye bu adamlara kullanmıyoruz? Mustafa Kemal Atatürk'e koruma kanunu değil mi? Abi bunlar onu yani normal siyasi aparat olarak kullanıyorlar. Halkın sesi hakkın sesidir. Zaten cümle çok sakat. Bir kere onu söyleyeyim. Halkın sesi hakkın sesidir cümlesi altına imza atılabilecek bir söz değil. Allah'ın yani hakkın sesi, hakkın sesi Allah'ın Kur'an-ı Kerim'idir. Ama yok, hak olanın, doğru olanın dersen de o zaman onu tek K ile yazarsın. O haktır. Ama hak olur da çift K ile olursa bu sefer o yaradanın sesidir. Yani halkın sesi yaradanın sesidir. Eğer bu sözü o pencereden bakıyorsanız bu söz sıkıntılı. Çünkü bu sözü söyleyen kişiler İngilizler. sekizinci yüzyılda mı dokuzuncu yüzyıldan bir yerde söylemişler onu.
Latin özdeyişi değil mi?
Latin, aynı bir Latin, hatta bunun Latincesi falan filan da yayınlandı. Hani oralara da geç. Mustafa Kemal Atatürk bunu işte şeyde kullanmış. İzmir İktisadi Kongresi'nde kullanmış. E o zaman C H P'liler biraz daha bizim Oflu gibi davranıyorlar. Oflu'nun hikayesini biliyorsunuz değil mi? Anlatayım onu eğer bilmiyorsanız. Oflu'nun bir tanesi Sultanahmet'te sokakta geziyor ve karşısından da böyle bağrı açık bir tane Hristiyan geliyor. Boynunda da kocaman bir haç. Oflu'nun tam yanından geçerken Oflu buna yapıştırmış tokatı. Adam dönmüş, beyefendi ne yapıyorsunuz? Oflu dedi ona ki siz Hazreti İsa'yı niye astınız? Adam dedi ki ya beyefendi ne bileyim niye astı Hristiyanlar Hazreti İsa'yı? iki bin yıl önce olmuş bir olay, ben nereden bileyim? Bizim Oflu dedi ki ben anlamam. Ben daha yeni duydum onu. Şimdi birileri de aynı bu model sekizinci yüzyılda Latinlerin kullanmış olduğu, daha sonrasında işte on üçüncü yüzyılda bilmem İngiliz kralının kullandığı, her tarafa da manifesto diye yazdırdığı bir sözü siz alıp gelip de iki bin yirmili yıllarda bu Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüdür diye milletin önüne koyarsanız millet size güler. Ama Ofli gibi yapıp da ben bilmem arkadaş, ben bunu ilk Atatürk'ten duydum. Onun öncesinde kim ne dedi onu bilmem. Ayağına yatıyorsanız oraya da biz karışamayız. Ama ortada bir çalkantı var. Birisi genel başkanlığa oynuyor, birisi oraya, birisi buraya oynuyor. Peki millet adına, bu ülke adına, bu ülkenin bağımsızlığı adına, bu ülkenin değerlerini yaşama ve yaşatma adına ortada bir şey var mı? Yok. Daha düne kadar Ermenistan'ın başkanı Paşinyan'a, başbakanı Paşinyan'a danışmanlık yapan adamları bugün Türkiye kurtarıcı, kurtarıcı olarak getiriyorsun. Benim hiç algılayamadığım yer şurası arkadaşlar. Bu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu çıktı sahneye, dedi ya yetmiş kişilik bir ekip kurdum. Şimdi bu ekip kimdir, kimlerden oluşuyor? Bunu sabaha kadar konuşursun. Ama cümle şuydu. Bu yetmiş kişi bir kişinin ikbali için çalışmayacak. Kendi cebi için çalışmayacak. Kendi partisi için çalışmayacak. Peki ya kimin için çalışacak? Kılıçdaroğlu cevap veriyor. Bu yetmiş kişi vatanı için çalışacak. Cümle süper. Ardından şimdi de bu yetmiş kişi adına sözü Jeremy Rifkin'a veriyorum. Vatanı adına konuşacak, çalışacak olan kişilerin başında Jeremy Rifkin var. Bu Jeremy Rifkin hangi vatanı için çalışacak? Onun vatanı neresi? Bakın dostlar, bin dokuz yüz kırk altı yılında Şubat ayında, şeyde, Nisan ayında bu ülkeye bir Amerikan zırhlısı geldi. Tarihi böyle biraz kurcaladığımız zaman önümüze çıkar o. Arkadaşlar bu Amerikan filosu bin dokuz yüz kırk altıda Kız Kulesi'nin karşısına geldi. Türkiye ne yaptı biliyor musunuz o dönemde? bin dokuz yüz kırk altı İsmet İnönü başta, Mustafa Kemal Atatürk manda ve himayeyi kabul etmiyoruz diye Kurtuluş Savaşı başlatmış ve o Kurtuluş Savaşı'nda binlerce can vermiş bu millet. Ardından manda ve himayeyi elimizin tersiyle itmişiz. Sıfırdan başlamak gerekiyorsa ona da razıyız. Sonra bin dokuz yüz kırk altıda bir Amerikan zırhlısı geliyor bu ülkeye ve o ülkenin karşılama ekibi. Dost Amerikan filosu limanımızda. Son Posta gazetesi veriyor. Her tarafa welcome yazılıyor. Ama ben asıl o dönemde ne yapıldığını size söylemek istiyorum dostlar. Onun için şunu yani ekran görüntüsü aldım ki daha rahat okuyayım onu diye. Missouri zırhlısı İsmi o değil mi? Evet, bu. Cumhuriyet Gazetesi de Missouri'ye büyük ilgi ve sevgiyle karşılandı. Bunlar Amerikan mandasına karşı gelen, sosyalist olan ve kapitalizme karşı ideolojik mücadele veren ekip Cumhuriyet Gazetesi. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma Yavuz, Sultanhisar ve Demirhisar gemilerince Çanakkale'de karşılandı Missouri. Kız Kulesi önünde welcome, hoş geldiniz pankartıyla selamlandı. Gelişinin anısına P T T Missouri adlı üç pulluk bir seri yayınladı. Ve yine Missouri'nin şerefine tekelde elli sigaralık özel sigara üretildi. Missouri'nin gelişi anısına Hereke Halı Fabrikası'nda on sekiz küçük halı üretildi. Gelişi öncesinde Karaköy Beşiktaş sahili arasındaki evler ve Beyoğlu'ndaki bazı binalar boyatıldı. Bu binalar hangi binalar? Karaköy'deki kerhane boyatıldı dostlar. Amerikalı askerler zırhlıyla geldiği zaman eğlensinler. Hani bir şey olmasın, öyle kirli kirli genel evimiz var demeyelim onlara. Böyle bembeyaz badanalarla her tarafı boyattık. Dedik ki bizim kerhanelerimiz çok temizdir, gelin. Missouri'ye jest olsun diye Taksim'e büyük bir Missouri resmi kondu. Mürettebatın hoşuna gitmesi için gece kulüpleri ve barların önüne welcome yazıldı ve burada İngilizce konuşulur yazılı tabelalar asıldı. Mürettebatı en iyi koşullarda ağırlamak ve rahatlatmak için İstanbul genel evleri beyaza boyanıp hayat kadınları tek tek muayene edildi. bin dokuz yüz kırk altıda Cumhuriyet Halk Partisi ve İsmet İnönü Amerikan zırhlısını böyle karşılamıştı. Genel evlerimizi tertemiz ettik. Oradaki bütün genel ev çalışanlarımızın muayenesini de ettirdik. Gelen Amerikan askerlerini rahat ettirebilmek için. Ve işte o bin dokuz yüz kırk altıda Cumhuriyet Gazetesi'ne bu manşetleri atanlar, camilerin mahyalarına welcome yazanlar, P T T'den bu Amerikan zırhlısı adına pul bastıranlar, tekel fabrikasından özel üretim seri sigara bastıranlar bugün Amerikalı Jeremy Rifkin'in gelişini de aynı şeyle açıklıyorlar. Ve aynı alkışla onlara e, ona hoş geldin diyorlar. Dün babaları ne yaptıysa Amerika'ya karşı bugün evlatları da onu yapıyor. Ama sen ben olayı çakmayalım diye bize devamlı bin dokuz yüz altmışların sonunda işte Beşiktaş'tan altıncı filoyu nasıl denize döktüklerinin hikayesini anlattılar. Oradan solculuk kahramanlıkları çıkardılar bize. Amerika'yı böyle karşılayan, Amerikan sokaklarından bu ülkeye çıkar yol arayanlar kendileri yıllarca Amerikan karşıtlığı üzerinden bir solculuk yaptılar bize. Şimdi üniversitelerde okuyan genç kardeşlerim, oradaki bütün o sol grupların hepsine bir sor bakayım. Sizin ani ana manifestonuz nedir? Nedir? Kimle mücadele ediyorsunuz? Eğer mücadeleniz kapitalizmle ise, eğer mücadeleniz Amerika'yla ise, eğer mücadeleniz Batı'yla ise Bu Batı'nın peşine takılmış olan siyasi partilerle sizin işiniz ne? Sormak lazım buna. Arkadaşlar, birileri bu ülkenin istikbalini Amerikan zırhlılarından, Amerikan ekonomistlerinden, Amerikan vakıflarından bekliyor ve oradan arıyor. Çünkü onların babaları da onu yapmıştı. Dedeleri de onu yapmıştı. Bunlar da onu yapıyorlar. Ama bu memleketin evlatları kuru ekmeğe razıyız. Kimsenin mandası olmayacağız. Şu yeryüzünde sömürgeleştirilemeyen tek ülke Türkiye'dir. Yusuf Kaplan yazdı onu dün. Çok hoşuma gitti yazı. Bak, şu dünyada sömürgeleştirilemeyen tek millet ve tek ülke Türk milletidir. Bu coğrafyadır, Türkiye'dir. Ama işin garip tarafı da dünyada kendini böyle müstemleke ülkesi gibi görüp bunu kabul eden Türkiye'den başkası yok. Yani bugün çok net olarak size söyleyeyim. Afrika'da birileri tarafından sömürülmesine rağmen Afrika vatandaşı o sömürüyü ya görmüyor ya da görürse ona tepki veriyor. Bak, sömürgede olan bir ülke dahi. Ama sen, sen ömrü hayatın boyunca sömürge altına girmemişsin, sömürülmemişsin, işgal edilememişsin ama bütün söylemlerin, bütün çalışmaların devamlı sömürülmüş gibi hareket ediyorsun. İşte buna, buna psikolojide biz ne diyorduk? Öğrenilmiş çaresizlik. Peki bu öğrenilmiş çaresizlik nedir biliyor musunuz dostlar? Bakın size küçük bir hikayeyle hemen anlatayım onu. Fil yetiştiricileri fil daha küçükken onun ayağına küçük bir ip bağlarlar. İşte bu alttaki gördüğünüz gibi. O küçük ipi de bir kazıkla yere çakarlar. Şimdi normalde fil küçük olduğu için, daha bebek fil, küçük fil olduğu için ona asılıyor, asılıyor, kendini kurtarmaya çalışıyor. Bir türlü kurtaramıyor kendini. Çok uzun zaman buna uğraşıyor ve küçük olduğu için cüssesi de küçük, gücü de yok ve o ipi koparamıyor. Fil ne yapıyor biliyor musunuz? Fil kendi tutsaklığını kabul ediyor. Ve ondan sonraki geçen zamanlarda fil kocaman oluyor, güç had safhaya çıkıyor ama ayağından bir küçük iple kazığı yere çaktığın zaman fil daha hareket etmiyor. Sebep öğrenilmiş çaresizlik dostlar bunun adı. Atlarda da aynı şekilde atları eğitirler. Koca o güçlü at, dört nala koşan, ardından bir sürü araba çeken, şunu bunu yük taşıyan o at, saatlerce koşan at küçüklüğünden itibaren devamlı boynundaki yuları bir yere bağlayıp da oradan kendini kurtaramayınca o onu kabul ediyor. Ve alışılmış çaresizlik olarak kendine kodluyor onu. Onun için kovboy filmlerinde şunda bunda dikkat edin abi. Bir atın hemen yularını getirirler. O barın kapısının oraya şöyle bir atar, bırakır orada at. Niye? Çünkü o at küçüklüğünden itibaren onu kafaya kodladığı için oraya ip bağlandığı zaman ben oradan daha kurtulamam diye. İşte birileri bu ülkede aynı Amerika'ya karşı olan tavırları aynı bu filin tavrıdır. Hiçbir zaman Amerika'dan bağımsız hareket edemeyeceğimizi, Devamlı Amerika'ya bağlı olduğumuzu, eğer o olmazsa o bize ne kadar müsaade ederse biz o kadar yürüyebiliriz. Boynumuzdaki tasmanın ipini ne kadar salarsa biz o alanda manevra yapabiliriz diye. Eğer sen o çaresizliğin içerisine düşmüşsen yapacak bir şey yok. Seni pamuk ipliğiyle bir kazığa bağlarlar. Sen de öylecene kalırsın orada. İşte bu millet, bu millet zihnen ve bedenen doğduğu andan itibaren o boynuna vurulan, ayağına bağlanan ipleri kabul etmediğinden dolayı şu anda dünya bir türlü bu milleti tahakküm altına alamıyor. Bütün hikaye burada. Nagihan da açıklama yapmış. Ne diyor Nagihan? Nagihan'ın açıklamasına da çok güldüm ya. Bir göstersene bize Nagihan'ın açıklamasını. Türkiye olarak biz bize yeteriz ve Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur gibi içe kapanmacı ve izolasyonist. Ah, yerim senin bu senin o modern modern cümlelerini. Nasıl cümle ama? Bırak. Ha? Sen bunu okuduğun zaman aa şimdi bak kadın diyor ki içe kapanmacı, izolasyonist yaklaşımlar, bunlar bunlar çok önemli şeyler. Bunlar o senin benim köylü Mehmet Aga'nın konuşacağı şeyler mi bunlar ya? Burada bilim konuşuyor, burada kültür konuşuyor. Buna bak, Türkiye olarak biz bize yeteriz ve Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur gibi içe kapanmacı ve izolasyonist yaklaşımlardan kurtulmadıkça ülkemizi istediğimiz Şampiyonlar Ligi'ne çıkaramayız. Ah Nagihan ah. Oldun Mevlevi, dönmediğin yer kalmadı. Devamlı dönüyorsun abi. Devamlı dönüyorsun. Devamlı. Nereye, nereye tuttura, nereye kıbleye bakacağını şaşırıyorsun. Yazık günah. Allah kurtarsın, ne diyeyim. Ama sana şunu sadece söyleyeyim. Biz bize yeteriz sloganı bu ülke ve bütün dünya ülkeleri pandemi döneminde bir başına kalıp da bir şekilde o krizden kendi imkanlarıyla çıkabilme sürecine girdiği zaman Türkiye böyle motivasyonu arttırıcı, aidiyet duygusunu arttırıcı bir sloganla o süreci tamamladı. Biz bize yeteriz. Yani dışarıdan illa birisinin destek verip gelip gelmemesine çok gerek yok. Biz bize yeteriz kardeş diye böyle bir şeye girdi. Onun yanında Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Sen bir savaş alanına in bakayım. Bir in o alana, bak bakayım Türk'ün Türk'ten başka dostu var mı diye. Orada görürsün onu. Biz kazandığımız savaşları bir başkasının günahları nedeniyle masadan boynu bükük ayrılmış milletiz. Anladın mı? Bizim bizden başka hiçbir dostumuz yok. Birinci Dünya Savaşı'na Almanlarla beraber savaşa girdik. Mehmet Akif o dönemde devlet tarafından hani bizim e, işte ittifak yaptığımız ülkelere gezip oradaki esirlerin, askerlerin durumlarıyla alakalı raporlar hazırlıyor. O raporlardan bir tanesinde diyor ki Filistin cephesi düştü diyor. Filistin cephesi ve Türk askeri Kudüs'ten geri geliyor.
Almanya bizim müttefikimiz. Bekledim ki diyor Alman sokaklarında da o hüzün olsun. Alman askerlerinde, Alman yöneticilerinde hani bak işte ittifakımız, müttefik olduğumuz Türkiye, Osmanlı Kudüs'ten ayrılıyor. O cephesi düştü. Bununla alakalı bir hüzün bekledim, bir üzüntü bekledim ve bütün Almanlar ne dediler biliyor musun? Kudüs hani Müslümanların eline duracağına Yahudinin elinde dursun, Hristiyanın elinde dursun ne fark eder ki dedi. Yani müttefik olduğun devlet Almanya senin Kudüs'ü kaybetmeni, Filistin topraklarından çıkmanı sevinçle karşıladı. Anladın mı Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur ne demektir diye. Sen hele bir düş bakayım. Sen hele bir düş. Hele bir ayağın bir sekteye vursun bakayım. Bak o zaman görürsün o cümlenin ne demek olduğunu. Mikro anlamda milliyetçilik yapmıyoruz biz. Çünkü bizim Türk'e bakışımızla sizin Türk'e bakışınız arasında fark var. Kelimeler ve kavramlar konusunda anlaşma, yani anlaşamadığımız için, bir noktada buluşamadığımız için cümleleri de sloganları da siz farklı yorumluyorsunuz, biz farklı yorumluyoruz. Bizim için Türk demek, bizim için Türk demek hem bu coğrafyanın içerisinde doğmuş olanlar bizim nazarımızda Türktür, hem de ay yıldızlı bayrağın gölgesinde yaşamayı şeref bilen bizim için Türktür. Bizim İstiklal Marşımızı yazan Mehmet Akif kendisi Arnavuttur. Bizim bu coğrafyanın başının üstünde tuttuğu Selahaddin Eyyubi Kürttür. Bizim ülkenin geçen dönemdeki Başbakanı, Cumhurbaşkanı Turgut Özal yine Kürttür. Biz bu coğrafyaya bizim Hazreti, şimdi mesela Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir bunların hepsi Arap'tır. Ama bizim başımızın tacıdır. Türk kavramı Necip Fazıl'ın tarifiyle Türklük bir kavanozdur. İçindeki bal da İslam'dır. Onunla bütünleşince bal dolu, bal dolu kavanoz oluyor. Onun için biz anlaşamıyoruz.